Selam arkadaşlar. Bugün 24 Eylül Cumartesi. Günü 10 saatle kapattım. Şöyle yaptıklarımdan falan bahsedeyim. Bugün 13 videoyu devirdik. Güne bir TYT denemesiyle başladım. Onu göstereceğim. Şu şekilde arkadaşlar. Bu 3-4-5'in ikinci denemesi. Senaryosu bu şekilde. Yani aman aman bir deneme değildi. 143 dakika sürdü toplamda. Türkçe 29.5, sosyal 16.5, matematik 38.75, fen 17.5, toplamda da 102.25 netimiz var. Yani bir de arkadaşlar o kadar kolay <laughs> yanlışlar yapmışım ki bu denemede. Gerçekten göstereceğim hepsini. Şöyle Türkçe ile başlayalım. Türkçe zaten bildiğimiz gibi yani benim hep böyle geliyor. Bu sıralar bunu düzeltmemiz lazım ama bilmiyorum. Yine bu şekildeydi. Göstereyim. Bu arada bu Türkçe'de şeyi çok yanlış yapmışım. Böyle yazım kuralları falan. Bir de noktalama işaretleri, onu çok yanlış yapmışım. Sosyal güzel geldi. Şöyle 16.5. Tarihi fullemişiz. Coğrafyadan şu soruyu boş bıraktım. Hiç bilmiyordum. Riske falan atmadım. Bunu direkt boş bıraktım. Felsefeden iki yorum sorum yanlış. Bir de dini de fullemişiz sanırım. Matematiğe geçtik. Allah, matematiği var ya tam fulliyordum. Böyle sınavdan çıktım dedim. Aga bu iş oldu herhalde. Yani fulluyoruz dedim. Sonra bir baktım abi en kolay soruyu gerçekten yanlış yapmışım. Şu fonksiyon sorusu yani direkt böyle şey sayıları yerine yazıp deneyeceksin. Ben böyle başka başka şeyleri gitti kafam. O yüzden bu soruyu yanlış yapmış oldum. Şu soruya çok vakit harcadım. Zaten bir sürü işlem falan yapmışım görüyorsunuz. Ondan sonra Geo'yu falan da fulllemişiz. Bu şekilde. Fen'e gelirsek fen iki yanlışımız çıktı. Birisi fizikten, birisi de biyolojiden. Ve fizik yanlışım o kadar yine kolay bir soru ki yani fizik bilmeyen birisine sor o bile yapardı. Yani düzlem aynayı bile karıştırmışım arkadaşlar. Görüyorsunuz en kolay konu. Düzlem aynayı bile gerçekten karıştırmışım. Yani yok böyle bir şey. Şu buralar böyle kimya full. Arkadaşlar bu arada sayfayı çevirmekte gerçekten her videoda zorlanıyorum. Yani <laughs> bilmiyorum artık neden. Şu biyoloji sorum yanlış. Yani bu da aslında kolay denilebilecek bir soruydu ama bilmiyorum, bu da gitti. Ve denemeyi böylece kapatmış olduk arkadaşlar. Yine güzeldi yani, netler falan da fena değil. Bu denemeyi atalım kenara. Şimdi şuraya geleyim. Fizikte bugün biliyorsunuz arkadaşlar ben 11 biyolojisini ve kimyasını bitirdim. Fizikte de şeyim kaldı. Fizikte itme ve momentum vardı. Bir de elektrik vardı. Bugün itme ve momentumu hallettim. VIP fizikten 8 video falan vardı. Onların hepsini izledim. Ondan sonra geldim şu 3 4 5'ten soru falan çözdüm. Onu da göstereyim. Neredeydik?
Şuradan başlıyor. Toplamda 4 test çözdüm arkadaşlar. Çok çözemedim çünkü 8 videoyu izledikten sonra biraz beynim almadı. Şu şekilde. Bundan sonra ÖSYM tadında sorular geliyor. Bunları da sonra hallederiz. Sonra bir tek elektrik kalmış oluyor. Onu da artık hafta sonları falan bir şekilde hallederim. Ondan sonra şunu göstereyim. Şu genden proteini ünitesini bitirdim. Yani bir tek biyoteknoloji falan kaldı. Diğer geri kalan konuları falan bitirdim arkadaşlar. Senin biyolojin kanalından konu videosu falan izledim. 5 video vardı. Onları bitirdim. Aslında başka kanallardan dinlemiştim ama çok anlamadım konuyu. O yüzden bir de buradan dinleyeyim dedim. Bu şekilde 5 videoda buradan izledim. Sonra şu sınav soru bankası var. Buradan soru çözdüm. Şuradan başlıyor arkadaşlar. Şu kısımlar biraz odaklayamıyoruz. Aynen odakladık. Şu kısımları bitirmiş olduk. Toplam 5 test mi ne çözdüm buradan, yani öyle bir şeydi. Ondan sonra şuna geleyim. Şuradan bu arada konu falan buradan okuyorum yine kitaplarımı falan. Şimdi şu 3 adım soru bankasından normalde ben bunları şey yapacaktım arkadaşlar. Böyle işte konuları falan bitirdikten sonra matematik konularını falan işte tekrar amaçlı bunları kullanacaktım. Ama hocalarımız ödev verdi buradan. O yüzden şu an bunları çözüyorum. Şu tekrar testlerim de öyle. Bunu okula götürüp çözeceğim. Bunu şu an çözmedim. Bugün şunu çözdüm. Buradan logaritma sorularını erittik. Zaten çok yoktu ama 27 soru mu ne vardı? Onları eritmiş olduk. Şöyle göstereyim. Buradan başlıyor. Şu şekilde. Soruları falan yine gayet iyiydi bence. Güzeldi. Bunu da eritmiş olduk arkadaşlar ve bugünü 10 saatle kapatmış olduk. Yani aslında verimli gündü. Bayağı bir şey yaptık. 13 video falan izledik. İşte test falan da çözdük. Bayağı bir şey yaptık. Gün böyleydi arkadaşlar. Yani bence gayet verimli gündü. Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Yorumları yazın. Beni zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Ben her yoruma cevap vermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Yani gördüğüm yorumlara falan hep cevap veriyorum. Bu arada aşağıya Instagram adresim... Aga var ya, her videoda aynı şey oluyor gerçekten var ya. Bir kelimede böyle dilim sürtüyor. Ben o kelimeyi söylemiyorum ve yeniden video çekiyorum. Neyse aga işte böyle arkadaşlar, yine aynı şey oldu. Instagram adresimi aşağıya bırakacağım arkadaşlar. Bana sorularınız falan varsa oradan sorabilirsiniz. Ama çok da meşgul etmeyin arkadaşlar beni şimdi. Herkes de yağmalamasın, onu da söyleyeyim. O zaman bu videoyu kapatayım arkadaşlar. Pek de uzatmanın anlamı yok. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.